Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Akşam sulu yemek isterseniz o zaman bu tarif tam size göredir. Sulu, etli bezelye yemeği tarifini dilerseniz gelin hep beraber yapalım. Bunun için yayvan pilavlık tencerenin içerisine büyük yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Birazcık ısıttıktan sonra bir adet kuru soğanı küp küp doğrayarak 2-3 dakika rengi dönene kadar kavurmaya çalıştım. Hep orta ateşte. Ardından 200 gram kuşbaşı eti kullandım. Dana eti benimkisi. Onu da güzelce kavurmaya çalıştım. Yaklaşık 4-5 dakika karıştıra karıştıra kısık ateşte pişirelim. Ardından küp küp doğranmış bir adet havucu da ekleyerek karıştırmaya devam ettim. Hemen 1-2 dakika sonra da bir adet biberi de küp küp doğrayarak üzerine ekledim. Tekrardan karıştırdım. Kavurma süresi 15 dakikamı aldı. 1 yemek kaşığı domates salçası da ekledim. Biberden sonra hemen ekledim ki biberler pişerken eriyip gitmemesi için. Her tarafına salça geldikten sonra bir diş sarımsağı da küçük küçük doğrayarak onları da kavurmaya devam ettim. Hemen ardından ben yazdan kalma domates sosu ekledim. Siz dilerseniz 2 adet domates sosunu rendeleyip veya da doğrayıp da ekleyebilirsiniz. Lezzetli oluyor. Ardından 1 adet patatesi küp küp doğrayarak onu da ekledim. Bu sırada eğer yazdan kalma mevsiminde bezelyeniz varsa hemen patatesten sonra ekleyebilirsiniz. Ben konserve mısır kullandım ve 2 su bardağı sıcak su ekledim. 1 çay kaşığı da tuz ekledim. Tuz size göredir. Biz tuzu az tüketiyoruz. Güzelce karıştırdım ve bir taşım kaynayıp çıktıktan sonra kısık ateşe alarak 30 dakika pişirdim. Bakın, hazır oldular. Patatesi de kontrol ediyorum. Pişmişse tamamdır ve konserve mısırı bir kere sudan geçirdim. Bir kase civarında yaklaşık. Onu da üzerine ekledim. 5 dakika daha kaynatmaya bıraktım kapağını kapatarak. Çünkü bezelyeler zaten hazırlar. En başta hazır bezelyeleri kullanırsak hemen eriyip giderler. O yüzden en sonunda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama yazdan kalmaysa hemen patatesleri eklerken beraberinde bezelyeyi ekleyebilirsiniz. İşte yemeğimiz hazırdır. Çok lezzetli oldu. Ben yanına yıldız şehriyeli pilav yaptım. Dilerseniz börekte, salata da yapabilirsiniz veya da tek başına da tüketebileceğiniz çok lezzetli, ekmeğe bandıra bandıra yiyebileceğiniz çok lezzetli bir ana yemek oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı merakla bekleyeceğim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.